Selamlar, ben Soner Şahinbaş. Teknoloji, e-ticaret, girişimcilik ve iş dünyasına ait en güncel haberlerle yeni bir videoda karşınızdayım. Alibaba Türkiye'ye 2 milyar dolarlık yatırım yapacak. Çinli e-ticaret devi Alibaba Türkiye'ye 2 milyar dolarlık yatırım yapmaya hazırlanıyor. DW'nun haberine göre geçtiğimiz günlerde Alibaba Grup Başkanı Michael Evans ve şirketin Türkiye'deki iştirağı Trendyol'un yöneticileri Türkiye'ye yapmak istedikleri yatırım planları için görüşme gerçekleştirdi. Evans görüşmede geçtiğimiz Ocak ayında gerçekleştirdiği Türkiye ziyareti sırasında haberini verdiği yatırım planları hakkında da detaylı bilgi verdi. Alibaba Ankara'da bir veri merkezi ve lojistik merkezi kurmak için yatırım yapacağını açıklamıştı. Görüşme sonrasında yatırım planlarına değinen Alibaba Grup Başkanı Michael Evans, geçmiş dönemlerde Türkiye iştirakları Trendyol aracılığıyla Türkiye'ye 1.4 milyar dolarlık yatırım yaptıklarını aktarırken Türkiye'nin lider bir e-ticaret ülkesi olma potansiyeline sahip olduğunu da belirtti. TikTok Black Friday indirimlerini duyurdu. Sosyal medya platformu TikTok yeni sunduğu e-ticaret hizmeti TikTok Shop'u kullanan satıcılara indirim yapacağını duyurdu. Şirket alışveriş sezonunda ABD'li tüketicilerin ilgisini çekmeyi hedefliyor. Forbes'in yer verdiği habere göre şirket satıcılar için indirimleri %50'ye varan bir oranla sübvanse etmeyi planlıyor. Geçtiğimiz yıl ABD'li tüketiciler Black Friday ve Cyber Monday indirim günlerinde online ortamda 20 milyar dolardan fazla harcama yapmıştı. ABD'de 150 milyondan fazla aktif kullanıcısı olan TikTok, sağlayacağı bu sübvansiyonun TikTok Shop satışlarını arttıracağını ve şirketin pastadan büyük bir pay almasına yardımcı olacağını umuyor. TikTok sözcüsü yaptığı açıklamada indirimlerin resmi olarak 23 Kasım'da başlayacağını ve Cyber Monday indirimlerinin 28 Kasım'dan 30 Kasım'a kadar devam edeceğini doğruladı. TikTok'un bu hamlesi önümüzdeki alışveriş sezonu için sosyal medya platformları arasında bir rekabetin başlamasına sebep olabilecekken, e-ticaret şirketlerinin ücretli reklam harcamalarını sosyal medya kanalları arasında dağıtırken TikTok'un lehine değişikliklerde bulunabileceği belirtiliyor. Cadılar Bayramı harcamaları bu yıl 12.2 milyar dolara ulaşacak. Retail Dive'da yer alan habere göre geçtiğimiz yıllarda pandemi etkisiyle düşüş yaşayan Cadılar Bayramı harcamaları bu yıl rekor kırmaya hazırlanıyor. Ulusal Perakende Federasyonu geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada bu yıl Cadılar Bayramı'na katılımın yüksek olacağını ve harcamaların geçen yıla göre artış göstererek tahmini 12.2 milyar doları bulacağını belirtti. Bu sezon en çok harcamanın ise pandemi döneminden beri popülaritesini arttırmaya devam eden dekorasyon ve süsleme ürünleri için yapılması bekleniyor. Federasyonun paylaştığı anket sonuçlarına göre katılımcıların yarısı Cadılar Bayramı'nda kostüm giymeyi, %68'i şeker dağıtmayı, %53'ü ise evlerini veya bahçelerini süslemeyi planlıyor. Tüketicilerin %39'u bu dönemde Cadılar Bayramı'na özel mağazaları, %40'ı ise indirim mağazalarını ziyaret etmeyi planladığını belirtiyor. %32 ise Cadılar Bayramı alışverişi için e-ticaret kanallarını kullanacak. Tüketicilerin tatiller ve etkinlikler için erken alışveriş yapma eğilimi ise bu sezonda da devam edecek gibi görünüyor. Cadılar Bayramı'nı kutlayanların %45'i 31 Ekim'deki tatil için Ekim ayından önce alışverişe başlamayı planladıklarını belirtiyor.
Bu oran sosyal medyayı kullanan genç tüketiciler söz konusu olunca daha da yükseliyor. H&M online iadeler için ücret almaya başladı. Moda devi H&M sadakat programına kayıtlı olmayan müşterilerinden online iadeler için ücret almaya başladığını duyurdu. Pek çok marka geçtiğimiz aylarda tüketicilerinden iade işlemleri için ücret almaya başlamıştı. H&M de bu akıma son dahil olan şirketlerden biri oldu. BBC News'un yer verdiği haberde yer alan bilgilere göre İngiltere, ABD ve Avrupa'nın pek çok yerinde Haziran ayında uygulamaya sunulan bu politika ilerleyen dönemlerde dünya çapında daha fazla pazarı kapsayacak şekilde genişletilecek. İngiltere'de 1.99, ABD'de ise 5.99 dolar iade ücreti alan H&M bu tutarı tüketiciye ödeyeceği maliyetten düşecek. Şirket hatalı ya da yanlış gönderilmiş ürünler içinse bu kesintiyi yapmayacak. H&M bu politikayı neden uyguladığına dair net bir açıklama yapmasa da bu adımı atmasının ardında e-ticarette maliyete sebep olan yüksek iade oranlarını azaltmak istemesi ve tüketicileri sadakat programına çekmek istemesi gibi sebeplerin olduğu belirtiliyor. Aldi 1.4 milyar sterlin yatırım yapmaya hazırlanıyor. Retail gazetenin haberine göre Alman süpermarket zinciri Aldi, Birleşik Krallık genelinde büyüme hamlesini desteklemek amacıyla önümüzdeki 2 yıl içinde 1.4 milyar sterlin değerinde yatırıma imza atacak. Aldi bir önceki yıl 60.2 milyon sterlin olan karını %196 oranında arttırarak Aralık 2022 itibariyle 12 ayda 178.7 milyon sterline yükseltti. Şirketin yatırım hamlesine yönelmesinde bu yüksek karın etkili olduğu belirtiliyor. Daha uygun fiyatlara alışveriş imkanı sunması sebebiyle tüketicilerin ilgisini çeken süpermarket zincirinin satışları %14 satış oranı ile 33 yılın en yüksek seviyesine ulaşarak 15.5 milyar sterline yükseldi. İngiltere'de de 1000'den fazla mağazasıyla faaliyet gösteren şirket yıl sonuna kadar 18 yeni mağazayı hizmete sunmayı ve 6000 kişilik bir istihdam yaratmayı planlıyor. Aldi Birleşik Krallık ve İrlanda CEO'su Giles Hurley yaptığı açıklamada İngiltere'de tüketicilerin daha uygun fiyatlı ürünleri talep etmeye başladığını ve yapacakları yatırım ile sundukları hizmeti daha fazla tüketiciye ulaştırmayı hedeflediklerini belirtti. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu ve nice böyle güzel içeriklerin takibi için kanala abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz. Ayrıca bizi sosyal medya hesaplarımızdan da takip etmeyi ihmal etmeyin. Görüşmek üzere.